Giriş bulamayınca ben.
Hani bu silah sadece en iyi vuruşlarında?
Bana ne oğlum?
Ananı sat. Oha bir yere gitti.
Abi sen bir şey kırmak istiyorsun ama.
Bir gün kıracak da ananı satayım.
Vuruldum.
Abi.
<laughs> Abi.
Artık giriş yapacağım, yapamıyorum. Tamam mıyız? Güzel refleks sesimizi de yaptık. Başlıyorum ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var ki yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG Mobile suyla siz güzel karşısında yepyeni oyunumuza gelmiş bir tane destansı şarkıyla siz güzel izleyin. Dediğim gibi tam olarak karşısında ekliyorum ve hemen hızlıca oyunumuzun yeni getirdiği çarkımıza merhaba diyelim. Bir tane burada iskelet adam Zargana setçiği dediğimiz bir fosil iskelet setimiz var. Çantamızı çıkaralım, bizim çantamız çünkü bu. Seti onun üzerinden bir puanlayalım. Ben hocam...
Evet.
Vasatın üstü.
Evet diyorum yani bu.
Bana benziyor abi Zargana dediysen.
Zargana evet. Emir'in kafayı koysan şuna tam oturur diye düşünüyorum. Bir 6.5'tan 6 veriyorum ben bunu hocam.
Var 5'i var 5'i var.
6 sen veriyorsun abi, üstüne ben veriyorum. <laughs>
Ben çok sıkıldım senden. Geri şuradan. Harbiden boş bir espriyi bir tarafa bırakalım arkadaşlar. Ya bu set beni çok sarmadı. Bir tane de böyle bu arkada bir çantacığı var. Seviye 2'sinde hayvan gibi olan, seviye 1'inde ufacık olan, seviye 3'ünde de gene hayvanlarını koruyan XXX'li bir çantacığımız var. Bir tane skarelciğimiz var. Ayakçığımız yok maalesef. Bugün <laughs> ama yani.
Mesela Skarel ya, sen elinle sıkıyorsun silahla. Skar ayak olsa ayağınla mı sıkmış olacaksın?
Evet. Aynen bak şöyle göstereyim sana. Mesela şöyle ya.
5 minutes.
36.
36 değil oğlum, 46 belki. Her neyse. Bir tane burada böyle gördüğünüz gibi bir tane skarelciğimiz var. Yani geliştirebilir bir skarel gibi gözüküyor ama geliştirilmeyen cinsinden gayet güzel diyorum. Karakterimiz elinde de gayet güzel bir şekilde duruyor. Bir de bir yandan Ejderha İmparatoru konuşamadım. Koyayım, çok zor ismi. Ejderha İmparatoriçe. İmparatoriçe. Aa doğru. İmparatoriçe. Bunu böyle takılınca takılıyor. Ejderha İmparatoriçe.
Ne koyayım şu lafı söyle.
Ejderha İmparatoriçe. Ananı ne oluyor oğlum bana? Ejderha İmparatoriçe. Aynı anda söyle.
İmparatoriçe.
Aptal mısın sen oğlum? Ejderha
Ejderha İmparatoriçesi.
Ya.
Emir ne yapıyorsun? <laughs> Ejderha İmparatoriçe. Ejderha İmparatoriçesi. Tamam aynen. Ejderha İmparatoriçesi. Annesi ya kanka. Güzel set. Güzel set. Bu set diğer setimize göre daha güzel, daha uygun bir şekilde yapılmış. Ejderhanın annesi. Bu da Ejderhanın ta kendisi. Kaça ne yazdı? Ejderha İmparatoriçesi. Niye heceleme yazdım? Ejderha
Zorlanyan da yazayım dedim abi.
Abi heceleyerek de okuyamıyorsun.
Aptal. Siz salak mısınız? Bana yazdığınız size açayım mı? Bak sildi sildi bana bunu yazdı. Hecelerken bana bunu yazdı kanka çocuk. Alihan'ı da atıyorum. Ejderha İmparatoriçesi.
Salak ve bir de bana laf söylüyor.
Yok reçete.
Ağam eğlenir benimle.
Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle güzel bir çarkçığımız var. Bilgi dahiliniz olsun. Tabii ki buradaki ödülcüklerden bir tane premium geç, 5'li kristal geç, paraşütçümüz var. 25 kristal, büyük ihtimal bunlara 40 tane verecek. Siz bunu eğer kristalleriniz varsa ki bazı arkadaşlarımız biriktiriyor, buradan gelip 230'u alabilirse ama biz bunu geçip çarktan düzgün bir şekilde çıkartmaya çalışacak diyorum. Şimdiden güzel güzel beğeniciklerinizi atmayı unutmayın. Hatta şöyle poz alayım.
Like atma.
Neyse. Ekran değiştirdim yanlışlıkla. At onu halledecek diyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde toparlayalım. Ben gene klasik taktiğimizi yapıyorum. 10 UC'mizi hiç harcamıyorum abicim. Şuradan basıyorum. İlk gelen sette oynuyoruz. Okey miyiz? İlk gelen hangi
Okey abi.
Okey, okey.
setse onunla oynayacağız. Ben direkt bir git bastım. 3 tane kristal. İyidir hocam. Vur gelsin. Bir daha kristal. Babacığım versene şuradan bir tanesini direkt. Kafasını alıp giderim diğer taraftan. Bak bir tanesi kesin kafasına gider çıkış yaparım. Satın almaya giderim. Hocam hep aynı yerlerde dönüyor ama olmaz ki böyle. Hadi oğlum.
Soldan ne veriyor?
Yine iki açtık ya kaca.
Ya ben görmedim.
Hadi oğlum. Babacığım tam dibinde durmasana. Bak dibinde duruyor.
Nasıl bir şeysin oğlum?
Yenilenmeye başlıyorum.
Bence kafayı verecek sadece.
Hadi oğlum. Bir daha geç yaptım. Hop. Anında bir tane daha. Bir daha geç. Baba sıkıntı. Sıkıntı. Biz bir sıkıntıya uğrayacağız. Belli oldu. Çark zorlayacak bizi. Bu arada PUBG'de böyle bir şeyleri çıkartma şansımız düştü bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum.
Evet.
Bir azalttılar. Böyle paraya mı ihtiyaçlar anlamadım. Oyun zaten bir sömürdünüz bizi. Hadi bebeğim. Ver bir tanesini, setini ver. Kafasını satın alırız bu arada. 120'de zaten aldığımız parçalarla kafasını satın alabiliyoruz. Normal şartlarda biz bunu almaya çalışsak 260 kere 30'u bir çarpın.
260 kere 30 hemen.
7864.703 342.
Aynen hocam. Aynen. Aynen. Garen oynamaktan beyni yanmış.
7800.
Baba normal şartlarda 7800'e bir tanesini alabiliyoruz.
7800 yapıyor.
Bir tane seti kıyafetini alabiliyoruz bu arada.
Aa, 7000'de başlattım. Yaklaşmış, içime doğmuş abi demek ki.
Bay arada bir 3 tane sıfır eksik.
Hı.
Aha!
Mis.
Baba biz alırız.
Babacığım. Easy peasy. Lemon squeeze dediğimiz muhabbet.
Ne?
What?
Aa kafası da
Başta mı geldi?
İyi, iyi, iyi.
onun öbürünün kafası mı?
Bir de o diğerini versene, böyle imkansız bir olay olsun. Bir anlık böyle bir bayılalım burada.
Tabii efendim.
Yeter hocam. Yeter. Adam olana çok bile yani, anladın mı? <laughs> Karlı çıktı.
Direkt set değil mi ya?
Karlı çıktık.
Okusana abi. Neydi? Ejder Hiya'ya.
Kafasını da alamıyorum bu arada. Kafasını da alamıyorum. Ha, çantayla şey kaldı. Tamam dur, şunu 120 yapalım mı? 120 yapalım şunu. Hangisi gelirse. Bir dakika.
Yaparken diğerini de versene.
Aa, diğerinde kafası geldi. Hocam ne oluyor?
Lan kaskını verdi.
Hocam ne oluyor?
Scar da ver.
Hadi çok sıkıyorsa ver.
Seti de alırız abi.
Hadi lan.
<chuckles> Demek ki sıkmıyor.
Baba gelmedi. Ama 20 şurada 20 20 40 kaldı zaten. Bir daha açıyorum. Son bir tane daha koyuyorum.
İyi aldık bu arada bence.
Geldi mi lan? Bayağı iyi aldık. Bence de bayağı iyi aldık. Şimdi buradan da bunu aldık. 40 tane parçamız var. Hem çantayı bunu almaya çalışsak 150.
150. 10 eksik abi.
Bir tane de onlu siz güzel izleyiciler için basıyorum. Bak bu sefer de gelmeyecek 10 tane. İzle. Hocam sen mi akıllısın ben mi akıllıyım? Bir, hadi git şuradan. Neredesin sen? Gel.
Üsttedir abi, yeni geldi. Hı.
Barış abi akıllıymış.
Hadi bir git işine.
Vallahi helal olsun.
Vallahi hiç uğraşamam kanka. Vallahi bu bizi bayıltacak. Ben size söyleyeyim. Ulan 150'ye kadar kastım. Neyse hocam.
230 abi, bir tane daha kırmızı set almak daha mantıklı değil mi?
Kankacım gerek yok. Harbi zaten. Ne bu iskelet setin anasını satayım ya.
Sen aldın mı abi kırmızı?
Giymeyeceğiz zaten.
Kırmızı bir tane daha.
Bu ne anası? Ben aldım aldım. Ben 500'de geçtim.
Ha o aldıysan ha.
500'ün üstüne de çıktım. O yüzden hiç bunlara bulaşmıyorum.
Umurumda bile olmaz.
Hemen hızlı bir şekilde şuradan bir setçemizi giyelim. Baba yani niye ne takalım?
Ha bence kafayı değişelim. Ha böyle oldu. Tamam. Ha, bu da olabilir.
Baba Ejderha İmparatoriçesi ya. Ejderhalı şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ejder.
Şerefsiz. Oyun maçlarda başlıkları gizli yapıyorum o zaman. Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar güzel bir şekilde setçimizi çıkardık. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Sizler güzel mi güzel beğeneceklerinizi atarken bizler de güzel bir maça geçelim diyorum o zaman. Let's go. Bizim renkleri değil mi? Bizim set. Benim yaptırdığım set. Kim lan bu?
Evet.
Kim lan bu?
Arkadaşlar bebek gibi güzel bir şekilde atlayışımızı yapıyoruz. Lütfen birisi şunu patlatsın. Bakın bakın.
Ateşi kes. Bayağı inen var. Bayağı inen var.
Ateşi kes. İçeri silah yok, içeri silah yok, içeri fake, içeri var. Lan bu ne?
Ben düştüm.
Bir dakika. Nerede vurdu seni?
Dışarıdayım dışarıda.
Ama arkadan
Çadırdayım.
Arkaya bakıyorum.
gelen kim ki?
Bakın. Bakın vurdun bana.
Tamam.
Helal. Ha buradayım.
Okey okey. Siz orayı al, siz orayı al.
Patlattım.
Alın orayı. Daha var mı orada adam?
Patlattım zaten nerede?
Şu an yok gibi.
Ben burayı tuttum, ben burayı tuttum.
Abi
Burayı tuttum ben.
Ben kayacadayım.
Rahat oyna.
Satalım.
kitim yok benim. Şurada silah var. Silah olmayan
Bas.
I got supplies.
varsa işaretledim.
Bir dakika. Hain pustayım.
Tamam çökeceğim.
Thank you.
Abi tek gitme.
Önümde bir tane adam var. Adamını kaldıracak bu. Gel bana. Gel benimle.
Geliyor.
Abi geliyorum, canım yok canım yok.
Biraz biraz bekle abi.
Alamadım kili. Oğlum sen kimsin? Bir ileriye daha oynadım. Önümdeki yerde.
Ben hocam.
Vurdum mu onu?
Nak var orada. İki nak, iki nak, iki nak.
Burada adam. Fake dedim.
Uzağım.
Kaldırmıyor. Kardeşim. Yatın abi. Yat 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 yat. Bu bir baskındır. Tamam. Loot yap. Sola bak, sola bak, sola bak. Gelmesin bize. En son hikaye alacağım ben. Baba. Sola bomba, sola bomba. Onun içinde mi? Attım.
Ben şurada kit alıp kaçacağım abi.
Bir tane daha attım.
Aldım aldım, onu da aldım.
Tamam. Güzel güzel. 3 kaldı, 3 kaldı. O yerde 2 tane nak var zaten. Okey. Etrafa da bakıyorum. Al abi burada.
Abi sana yaklaşıyorum.
Lan öl.
Bu kim?
Bakayım lan. İki bot var arkada.
Oh geldim geldim geldim.
Bitti galiba abi.
Güzel güzel güzel. Bak fight böyle alıyorsun soldan sağ tarafa doğru bebek gibi. Ama yeni modda arkadaşlar gerçekten güzel olacak.
Abi en hızlı.
En azından böyle yukarıya falan pusmalar olmayacaktır diye düşünüyorum artık. O muhabbetten kurtuluyoruz uzun bir süre. Kutuyu açalım. Ne verecek? Groza verdi. Aldım bu arada Groza'yı. Umurumda değil. Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız temizlememizi yaptık. Hızlı bir şekilde Dino'muzda şuradaki önce bot taktiği yapan çocuklar var. Önce onları alalım. Ben her tarafı kontrol ediyorum. Aa önümüzde. Önümde önümde sağda. Duvar dibi yattı.
Ezdin abi onu.
Ne yapıyorsun kanka?
Üzerine bir dino geliyor. Oğlum. Başka bir adam da olabilir. Dikkatli oyna. Yoksa direkt gidiyoruz. Bin. Güzel güzel. Güzel. Şimdi mantıken Toki'de olmaları gerekiyor. Ana.
Ama arkadan sıkıyorlar.
Neresi o?
Galiba.
Sen Godzilla'dan mı bize sıktın?
Tepeden de sıkmış olabilir büyük ihtimalle.
Oradan hayır.
Hayır hayır buradan. Sol.
Aa,
Ha burada evde.
Aa gördüm, sağda var. Şu kuyrukta da var bir tane.
Marked a location.
İlerledik.
Kankacığım.
O kesin abi.
Nice.
Bakacağım, oraya da bakacağım. Bir dakika.
Onlar ne yapıyor orada?
İndim ya. Moda gelmişler ya.
Kanka götünüz yiyorsa biz oradayken gelecektiniz. Gel. Baba direkt üstüne çıkmam var gibi. Direkt bir üstüne çıkmamız var bence. Oradan aşağı atladı olmadı.
Oo.
Gözüküyor mu?
Lan.
Vallahi.
Yok.
Yok.
O ne lan?
Aha uçuyor.
Ama
Baba patlatır mıyız onu?
O ne uçtu lan?
Nereye gitti o? Göremiyorum.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Ya kaldığım yere bak, görmedim.
Nerede lan?
Baba benim altımda.
İnme taşı.
aldın abi.
Babacığım sen deli misin?
Ay.
Deli misin? Allah aşkına sen deli misin ya? Ya indirsenize Godzilla'yı oradan. Oğlum köpek havada ne yapıyor?
Giyeceksin abi.
What?
O benim köpek uçmayı
Nerede köpek?
Aha.
öğrenmiş.
Bot burada abi.
Watch out!
Uçmayı öğreniyor abi yeni nesil.
Ama altı bir tane daha var. Bir tane daha var.
Abi al onu. O da doh galiba.
Bot abi.
Dönsene lan.
Hadi gidelim.
Abi solda da var. Şurada da var.
Marked a vehicle.
Ezerim ezerim. Ver bana ezeyim şunu.
Oğlum nereye takıldı bu? Ananı satayım.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar yani şurada iki gülelim iki eğlenelim dedik. Adamlar Godzilla'mızı sıkıştırdılar. Yapacak bir şey yok. Şurada araç var zaten, yürü.
Marked a location.
İstesek yapamayız yemin ediyorum.
Bu kim lan?
Havada aşağı atladı.
Düştü atladı arkaya.
Aşağı atladı.
Gelin buraya.
Ay.
Gel buraya Ferhat. Ferhat buraya gel.
Kanka Ferhat ne yapıyorsun Ferhat? Dağları deldin, sıra bize mi geldi?
O abi.
Bizim mi ben anlamadım ki hocam.
Ben konuşmak istiyorum abi. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Sen dağları denen şirin için dağları denen Ferhat mısın be?
Niye?
Sen dağları Ferhat mısın Şirin Delen?
Sen dağları Ferhat mısın Şirin Delen?
<laughs> Evet evet.
Şirketin.
Şirin delen.
Ay.
Anlıyorum.
Anladım aptal. La. Ya Ferhat abi. Hadi Ferhat abi gitti.
Abicim Ferhat abinin şimdi hadi yürü.
Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin?
Diyelim hayırlısı.
Güzel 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 güzel. Aa baba hadi toki hadi toki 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 toki. İki tane player gancımız var bu arada arkadaşlar. Millet attı. Gidip onlara bir çökelim diyorum. Onun yanı sırasında dünkü videoyu izlemeyenler var mı bilmiyorum ama izleyenler için soracağım. İzlemeyenler de kesinlikle geçip izlesin. Yeni gelecek modlarda ciddi anlamda böyle şeyler olmayacak. 10 numara 500 olacak şu Unrank oynayın ya. Unrank moddaki şu hani Goku'lar falan var ya. Oğlum onun One Man Squad'ını bütün gün çekerim bu arada ben. Harbi bak.
Abi çok güzel.
Aduket atacağız birbirimize bütün gün. Baba direkt bunlar.
Abi galiba evde bunlar.
Baştaki evde attılar. Köprü altı, köprü altı.
Evet evet. Oy dolu bir dakika.
Ne diyorsun? Köprü altı oynanır mı?
Bakalım. Olabilir abi.
Deniyorum ben, köprü altı deniyorum gençler.
Ne hakkımız var abi. Sıkıntı yapma.
Ananı burada adamla arıyor.
Arkadan 4x4 geliyor abi. Arkanızdan araba geliyor.
Aldım onu. Bir dakika arkamızda 4x4 geliyor dedi.
Aldım.
Kapat size.
Bomba bana atmadı. Oğlum biz evde değiliz.
Mavi evi kafaladı, mavi evi kafaladı.
Evde değiliz. Evde değiliz.
Bomba attım.
Neredesiniz siz?
Bana sıkıyorlar.
Onlar da bir de bomba atıyor. Benim bombaya patlıyorlar.
Çok iyisin.
Benim bombaya patlıyorlar. Sakın eve girme. Sakın eve girme. Sakın eve girme. Çok bomba var.
Yok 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 yok.
Bitti bitti bitti.
Canedim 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 bitmedi.
Ha, yo başka biri var.
Helal lan. Ne yaptın Barış abi?
Oğlum <laughs> deli misin? Burası burası bur. Hop.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Ay tutmuş dışarı. Bitti.
Baba bitti.
Helal be.
Geliyorum.
Ama nasıl? Burayı ben bizim takımdan biliyorum.
Abi çok iyi.
Gidiyor buraya. Bizi anca böyle vurabiliyor. Çünkü buraya gidip hemen burayı bombalıyorlar. Adam da bize bomba attı bu arada. Harbi gidiyorduk da beleş gibi iki tane. Bu arada bunlar kesin buraya gelir. Avuk mu? Ver baba. Salalım salalım.
Ama da KJ'yi kaybetti.
Gelsin lootlarını alsınlar bunlar.
Geldi de o kadar fazla hasar gitmemiş.
Sen o dipteki adamı vurmasaydın biz bu fight iptaldi.
Evet.
Eline sağlık.
Diyordu. Diyor, teşekkür ederim.
Abi benim uçakta adamlar geliyor bu arada.
Biri gelebilir benimle.
Ben buggy aldım.
Geliyorlar mı?
Yani benim uçaktalarsa geldiler.
Bir dakika.
Atlayacağım şimdi.
Harbi gelebilirler bu arada.
Aa, dur bir dakika.
Harbi gelebilirler.
Bekleyelim bakın dur.
Ben direkt en tepeye çıkacağım.
Atladım ben, bakayım görecek miyim?
Ben olsam gelirdim yani. Niye gelmesi ki?
Ama şimdi fena kafa yediler de ya bunlar tırs.
Gel gel, Monster Truck'ta benzin var. Yürü yürü yürü. Cillop fight diyoruz kardeşim biz buna. Cillop. Baba bu kesin kesin şeydeler. Notalar kesin.
Aa önümde. Önümde Godzilla abi.
Önünde Godzilla varsa bence bulaşalım
Godzilla mı?
Evet.
mı? Bulaşalım hadi.
Yani gidiyor. Ben bulaşmıyorum ona. İstiyorsanız bulaşmayalım.
Sola doğru gitti.
Bir tane mermi at dönsün.
Sol tamam.
Mermi at dönsün.
Ha şurada şeye gidiyor.
Gördüm abi.
Evde abi.
Döndü galiba sana. Yo durdu orada, durdu dönüyor sana dönüyor.
Durdu abi.
Go. Go. Devam devam devam. Evde durmasın. Evde durmasın. Evin tepesine mi çıktılar?
Nakı var. Evet evet nakı var.
Bir dakika.
Bekle geliyorum.
Çok fena oynayacağım bunlara.
Ben kafa karıştıracağım bir.
Teksin abi ona göre. Teksin ona göre.
Evin içine atladı. Evin içine atladı. Hemen önümde.
İkinci katta.
Mole attım bir. Dibimi yakıyorum. Şuraya mole attım.
Balkon.
Yandı. Biri yandı.
Hiç canı yok. Hiç canı yok.
Balkon.
Tamam.
Daha adam olabilir.
Son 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 son. Balkon sanırım o da.
Bomba bir tek geç geldi oraya.
Abi seni bekliyorum.
Baktım infoya.
Yukarıda mı? Bekle. Bekle.
Evet.
Şeyde.
Nerede?
Çatıda galiba. Evin çatısı olabilir.
Yo.
Çatıyı ben baydım. Şu arka çatı. Ha şeye
Biri
Yukarıya adam geldi.
gidiyor.
atladı.
Yukarıya adam geldi.
Killeri çalıyor. Başka biri o.
Evet. 7-2 bir canı var. At yumruğu, at yumruğu, at yumruğu, yumruğu at.
Atayım mı?
Ananı avradını. Bir adam daha çıktı. Nasıl? Bir adam daha çıktı.
Kaç kişi bunlar?
Dur. Dur dur dur. Bir adam daha çıktı orada.
Yo tek bu abi.
Nasıl ya? Aşağı atlamış olabilir bak, dikkat. Carlo gördüm ben sanki.
Abi bilmiyorum ki valla.
O Carlo mu?
Yok. Carlo değil de.
Anlamadım, beynim yandı benim. Bu kim bizim vurduğumuz?
Baktın mı arkaya bak.
Arkaya baktım. Yürüdüm yoldan.
Allah.
Gelmiş kiliçi almış. Ananı satma ne?
Garip.
AVM ister misin abi?
Vallahi alayım mı bilemedim. Alınabilir mi?
Yani istiyorsan burada.
Nerede lan? Şeyde, merdivende mi?
Merdivende abi. Evet evet.
Alabilirim ya. Saldım Groza'yı dışarıya. Tamam aldım ben. Groza dışarıda full artık full. Araba.
Onun canı ne kadar?
Hadi.
Araba.
Ölü canı bir şey diyor.
Canı yok. Bir tane vurdum aslında.
Babacım. Hadi be. Araba.
Ne yapalım?
Araba gidiyorum bize.
Araç.
Araba takıldı. Neye takıldı lan o?
Bir Toros alayım.
Baba.
Turnuvada bize olan bug oldu galiba.
Evet adam takıldı.
Ama galiba öldünüz siz ya.
Yo yo yo. Bu adam illa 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 vuracak.
Yok araba öldü.
İlla vuracak. Hadi kaca, hadi kaca.
Canı yok abi.
Canı az can, vur gitsin. Vur. Kaca mermiler yere gidiyor. Görmüyor değilim.
Patla kanka.
<laughs> O neydi abi?
Yazık lan adama.
Yok benim takıma katkım olmayacak abi bugün.
O neydi? O neydi abi? Gel gel. Bu arada bu alan ne alanı kanka?
İndim.
Troll bu.
Dur abi.
Bu Scream abi ya klasik. Her zamanki PMP'de olan alan.
Ben size bir şey söyleyeyim mi, ne yapalım? Bir şey deneyeceğim.
Anan
Dağa tırmanıyorum, onu deneyeceğim.
Abi.
Arkadan amere, arkadan amere.
evde adam var, AVM
Dönelim mi ona, dönelim dur. O ameresini fazla mermisini harcamasın ama.
tepede de var.
Abi dinozoru öldürtmememiz lazım.
Ne?
Aa solda solda köprüde adam var.
Köprü köprü.
Motora binecekti, binmedi.
Motoru
Kaca vur artık. Birisini vur kanka bugün. Kaca.
tez abi.
Vur, adam Godzilla'mızın anasının içinden geçti.
Niye ölmüyor muydu?
Tırmanıyor mu lan bu dağ mesela?
Yok. Daha tırmanırsa
Oha.
helal olsun derim, bir şey demeyecek.
Biz şimdi bu alandan gelen adamlar olacak. Alandan gelen adamları arkalayacağız arkadaşlar. Taktiğimiz bu. Yürüyün. Hatta girmemiz yok mu lan o alana?
Solda var.
Bir dakika. Baksana o moda. Modda adam var mı?
Var. Ateş sesi geldi. Geçiyorum.
Tamam. Kaca hazır ol. Üstten oynayacağız.
Biliyorsun abi her zaman. Sağda bagi duruyor.
Baya baya bir kill.
Sen benim kili nereden biliyorsun?
Buggy fake.
İki var. İki gördüm. Aynen bölgedeki önce iki.
Bir kim var?
Senle beraber mi sensiz mi?
Tamam biz üst.
Tam kendimi saymadım. İki.
Oo abi.
Gördüm adamı. Ananı. Önümde önümde.
Bekle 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 Hüseyin bekle.
Diğer dön. Aa yere bak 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 bekle.
Bekledim.
Abi dur vurmayın. Vurmayın sırtımı aldım. Alamadım.
Önünde yatıyor lan. Hiç maviyi görmüyor. Bak dibinde mavi. Ne yapıyor oğlum bu?
Barış abiye sıkıyor
<laughs>
Oğlum.
sadece.
Mavi oturuyor dibinde adam. <laughs>
Kanka bu ne yap? Niye böyle bir hareket yapıyor?
Canı sıkkın bunun, ben öyle düşünüyorum. Lan ne yapıyor bu?
O adam benim babam.
Lan bir bana bir şey yapmıyor lan.
Biz bundanız Barış abi, görüşürüz.
Dostum.
Ne yapıyor? Gidiyor mu harbiden o?
<laughs> Alan dışına kaçıyor abi
Abi alanı öldü,
Adam
gel vursun.
alanı öldü.
alan dışı gidiyor.
Canı kaç bunun?
Lan.
Öldü daha.
Son mermiye gitti.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi işsiz işsiz işsiz. Godzilla vardı oğlum, alsanıza Godzilla'yı. Baba adam garipti. Bir canı sıkkındı. Anlayamadım. Tamam sen beni burada bırak, bizimkileri al. Ben alırım.
Abi Godzilla'nın canı çok abi. Bence gerek yok.
Zırzaberin olsun ya.
Versene bana, versene bana onu. Ben bununla oyunu bitiririm vallahi. Bak ben Ejderhan, ben şey geldi kanka. Biz bunun şimdi annesiyiz. Anladın mı?
Annesi miyiz?
Evet.
Baba dedi baba.
Abi.
Kanka işte seti giydik ya annesiyiz. Onu diyorum. Set hani.
Ha, o yandan okey.
Ne sapık adamlar. Baba bunlar nerede olabilir? Tepeyi ilk önce bir kontrol edelim. Bence bilemedim. Bir ufak ananı
Abi ben olsam
Ananı.
avradını.
Bayağı götür.
öldü abi. Canı yok şu ağaç.
Oo, burada bu iki kişi yerde yatıyor lan sadece.
Bir baksana. Bir baksana şuna. Önüne bak.
Ananı satayım burada.
Bakın öyle gitme bakın.
Ya
Ağaçta mı? Nerede?
Diyorsun.
ağaçta ağaçta burada.
Abi aynen o ağaçta.
Tamam.
Bak bir de bana bakıyor öyle sade. Üstte adam yatıyor şurada. Benim buggy'le geldiğim yerde.
Ciddi misin?
Kim
Değil misin?
Ananı avradını bak iyi patlattım.
atıyor oğlum onları?
Kanka piklemesinler diye.
Aşağı bak.
Abi gel gel, orada adam yatıyordu ben gelirken.
Bir dakika. Hani oğlum kimse yatmıyor.
Az önce buradaydı ben gelirken, bakacağım şimdi.
Lafın infosuna güvenmiyorum.
Aa burada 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 önümde hala. Bak bir tane vurdum bıraktım.
Harbi orada.
Abi de rushlıyor bak bak. Bak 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 bak. Aşağı düşüyor yo.
Lan.
<laughs>
Diğeri nerede?
Tamam, tamam.
Tek diğerini görmedim ben.
İki dedin. Bir info eksikliği daha geldi.
Hayır iki demedim. Tek dedim.
Evet, iki tane yerde yatan adam var dedin.
Alt F10 attım abi.
Tamam at. Alihan var bende de Alihan. İki mi dedi bir mi dedi kanka? Bir baksana.
İki kişi yerde yatıyor lan sadece.
Bir baksana şuna.
Nasıl iki dedim ya?
Sen buraya gelirken bak iki tane yerde yatan adam var dedin sadece.
Selamünaleyküm.
Başta gel.
Aleykümselam Sasuke'cim
Aleykümselam.
Aleykümselam.
gerçekten.
Kanıt kanıt geldi, kanıt kanıt kanıt.
Sasuke üstümüze çok geliyorlar.
Sasuke duydun değil mi?
Ben iki dedim mi Sasuke?
Bu arada Barış abi senin uykun vardır, yanlış duymuş olabilirsin abi. Ben öyle düşünüyorum.
Kankacığım tamam mavi.
Ama iki de olabilir ya.
Mavi buff
Efendim abi.
Eğlendin mi Sasuke az önce?
kaç hatırlamıyor musunuz? Hatırlamıyor musunuz demeyecek iki demedi mi?
İlk gelirken diyorsan abi adam vurmuşsa vurmuştur.
Bak evet evet.
Ona bir şey demiyorum.
E şimdi sen dedin ki ben iki diye bir şey demedim dedin.
Başta dedim gelirken.
Hayır başta dediğini söylemedin.
Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
Abi ilk gelirken dediğim yer yırtacağım kendimi ya.
Kabul et, kabul et.
Yok kanka kabul etme.
Bakın aptalsın haberin olsun.
My bad kanka my bad. Özür dilerim Waffle'cığım.
My bad my bad.
Oğlum Skid Ghost birisini vurdu.
Ha, son kişi kaldı abi.
Nasıl oldu iş? Ben burada bir şey buldum. Bununla zıplaya zıplaya giderim. Git. Dinozor kanka nasıl dinozorun enerjisi kalmayabilir ya? Şaka mısın sen?
Bir benzin bas abi.
Bombayı mı attı?
Ya Red Bull'u
MVP infosu. Şuradan koşuyor abi.
Ha gördüm gördüm. Şuradan kaç metre? Gelir mi? Geldi. Abi öl.
Bir taneydi.
Ama kanka öl. Öl.
Ha, iyiydi bu arada. İyiydi, iyiydi.
Oğlum yani burada tabii ki iyi lan. Kaçırmayız biz. Bir daha görelim.
Ente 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 ente.
Ne yapıyor? Koşmaya devam ediyor. Yattı mı yere?
Ama
My bad. Abi şunun arkasında ağacın.
abi nasıl takımsınız?
Takım değiliz biz.
Lafın sıçtın sen haberin olsun raporladım seni.
Öyle bir şey yaparsan yapacak bir şey yok.
Ağacın arkasında mı?
Ayıptır.
Evet abi.
Evet abi.
Bak sana doğru bakıyorsa adam.
Hadi kanka fightlayalım, alan dışısın. Alo. Alan dışısın ya.
Oh.
Yapma.
O ekranı bilerek mi çevirdin abi?
Yok kanka, benim ekran arkamda da adam var mı diye baktım. Baktım ki mavi adam değilmiş ki ya.
<laughs> Harbi mi? Ama yoktu arkanda adam.
<laughs>
<laughs> İyiydi iyiydi.
Güzeldi. Güzel oyundu. Harbi tertemiz. 10 numara 5 yıldız. As 3 olduk. Bir şekilde oluyor. Biz anlamıyorum nasıl olabiliyor böyle şeyler. Her neyse arkadaşlar. Bebek gibi videoydu. Bebek gibi maçtı. Bebek gibi bir de setti. Bu set güzel bu arada. Oynarken beni rahatsız etmedi ama diğer set zargana seti harbiden. 27 böyle killimiz var. 28 diyorum. 32 kill. Yani kaçak killini almamış olsa 31 killimiz olacaktı.
Has abi.
Güzel bir hasarımız var. Güzel bir oyunculuk. Güzel bir maç diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer video hoşuna gitse videoyu beğenmeyi ve abone olursanız zilini tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranı gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz tabii ki o videocuklara tıklayıp gidip onları da izleyebilirsiniz diyorum. Dünkü yeni mod, yeni gelecek harita, onları oynadık beta'da. Gayet güzeldi. Bütün soruları cevapladık orada. İzlemeyenler varsa tıklayıp şuradan izleyebilir diyorum. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.